Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu gördüğünüz şerbet revani yapacağım. Yani irmik tatlısı dediğimiz. Buraya ben klasik su bardağımızla iki buçuk su bardağı şeker koydum. üç su bardağı su koydum. Buradaki neyi demeyin, küçük bir limon tuzu attım. Çünkü limonum yokmuş evde. on beş dakika kaynatıp kaynamaya çıkınca altını kapatacağım. Sizlerle birlikte revani, irmik tatlısı hangisi derseniz siz artık, ben irmik tatlısı diyeceğim. Onu yapalım sizlerle beraber. Bu kaynaya dursun arkadaşlar. Arkadaşlar on beş dakikayı tamamladı. Bakın böyle göz göz altını kapatayım. on beş dakikamız oldu. Şimdi şuradan başlayalım. Böyle bir su bardağı irmiğimi hazırladım. Klasik su bardağı biliyorsunuz. Ama irmiğim, yedek irmik orada. Şurada bir su bardağı klasik şekerimiz, bir su bardağı klasik yoğurdumuz bardaklarına, kabartma tozumuz, vanilyamız. Buraya da iki buçuk su bardağı un koydum. Şimdi bakalım hani ne kadar gerekirse bilmiyorum. Yağımızı hazırladım. Burada üç tane yumurtamız hazır. Bunu da bu tarafa alalım. Malzememiz hazır. Çırpıcımız yok bir tek arkadaşlar. Onu da getireyim. Başlayalım sizle beraber. Görüyorsunuz malzeme listemizi. Biliyorsunuz arkadaşlar, kanalım tarif kanalı değil ama size bunlar birebir tariflerim. Şimdi başlayalım yapmaya. Çırpıcımızı da getirdim arkadaşlar. Takalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Ben biliyorsunuz klasik herkeste olan borcam var ya arkadaşlar, o borcama yapıyoruz. Yumurtalarımızı kıralım. Bismillah. Demin de belirttim ya arkadaşlar. Kanalım tarif kanalı değil ama kendimize ne yapıyorsam birebir ölçülü size veriyorum hepsini. Denemenizi de isterim. İnanın bu tarifleri de çok güzel oluyor.
Şöyle ellerimizde yıkamadan olmaz. Yumurtayı kırdık. Şekerimizi de dökelim. Bir bardak şekerimiz. Çırpmaya başlayalım. Şimdi ben bunu çırparsam siz rahatsız olmaz mısınız? Olursunuz değil mi? Bakın. Bakın arkadaşlar. Bayağı bir ses çıkarıyor. Ay maşallah. Yumurtalar da çok güzel sarı çıktı. Çok güzel sarısı var. Biraz çırpayım, siz rahatsız olmayın, geleyim. Sırasıyla koyuyorum arkadaşlar. Şimdi yoğurdu koydum. Şöyle bir dursun. Şimdi şöyle yarım su bardağını biraz geçkin yağımızı koyalım. Şunu da şuraya çevirelim de tepsimizin tabanında yağlayalım. Bu yeterli olur. Biraz da bununla çırpalım. Rengini görüyorsunuz mu? Nasıl güzel sarı. Bir bardak irmiğimizi bir boşaltalım da. Şimdi bir yarım daha alacağım. Biraz irmiğinin bol olmasını istiyorum. Hatta yarımı da geçirdim, gördünüz arkadaşlar. Bakın şöyle bir parmaktan fazla eksik kaldı. Burada iki buçuk su bardağı un var. Ben bunun birazını şöyle bir su bardağını geri aldım. Kabartma tozumuzu, vanilyamızı. Yani unu ikiye böldüm. Bir buçuk su bardağını döktüm. Bir buçuk su bardağı bu süzgecimde kaldı. Bir bakalım, duruma göre ilave ederiz oradan.
Üstümüze tozmasın arkadaşlar. İyice kaplıyor etrafı. Bence çok güzel oldu. Bence çok güzel oldu. Gördüğünüz bir buçuk su bardağı un kullandık. Bir, bir, bir buçuk su bardağına yakında burada kaldı. Bu dursun kenarda. Hep kenara koyuyoruz bakalım. Bence çok güzel oldu. Şimdi size göstereyim kıvamını. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Kıvamı çok güzel oldu. Tepsimiz de yağlansın. Çok kalın olmasını istemiyordum ama bakalım nasıl olacak acaba. Kalın olmaz inşallah arkadaşlar. Şöyle bir hava kabarcığını çıkaralım. Ben fırını yüz elli yüz altmış gibi açtım ki benim fırınım böyle pişiriyor arkadaşlar. Sizinki nasıl pişirir onu bilmiyorum. Ama ona göre değerlendirin ben. Öyle açtım fırınımı. Şimdi fırınım ısınıyordu. Biz fırına gidelim. Bunun üstüne isteyenler ceviz de atabilir. Aa, ceviz atalım birazcık, durun. Hemen getiriyorum arkadaşlar. Sizlere söylerken benim de aklıma düştü. Ceviz atalım. Cevizi bulabilirsem geliyorum. Ha, tamam, buldum buldum. Geldim arkadaşlar. Geldim. Biraz ceviz serpelim üstüne.
Harmanlayınca da güzel oluyor da bir rengi değişiyor. Ben o zaman pek şey yapmıyorum rengi değişince. Şimdi güzel oldu. Bol cevizli. İyi ki söyledim size arkadaşlar. Ceviz de atabilirsiniz diye. <laughs> Bakın gördünüz mü? Bol da ceviz de koyduk. Şimdi yüz elli yüz altmış arası fırının. Oraya veriyorum fırına. Biliyorsunuz fırınımızda da şöyle eğdireyim sizi de. Ay eğdireyim dedim şöyle arkadaşlar bakın görün. <laughs> Koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Allah'ım utandırmasın. Görüşürüz pişerken. Bir kontrol edelim arkadaşlar. Pişmişe de benziyor. Ama yine de şöyle kontrol edelim. Evet, çok güzel pişmiş. Artık çıkaralım. Kapatalım arkadaşlar da şöyle alalım. Evet, biraz soğusun. Ara sıcaklığı çıksın. Ilık ılık ikisini birden buluşturacağım. Şerbetimiz de burada. Ay, hazır. Buradan boşaltırım diye arkadaşlar başka bir kaba almadım şerbetimizi. Biraz ara sıcaklığı çıksın bakalım. Bekleyelim. Şerbeti buluştururken görüşürüz. Arkadaşlar dayanamadım. Şuradan minik kestim ben. Bir tadına baktım. Çok güzel olmuş tadı. Normal haliyle bile çok güzel. Şimdi ben minik minik bir baklava dilimi yapayım. Çok minik minik de değil de işte. Hani ben baklava dilimi yapacağım. Sizler nasıl isterseniz öyle yapın. Çok güzel olmuş. Hemen denemenizi tavsiye ederim. Şuradan başlayalım. Bu şeyde böyle baklava dilimi seviyorum modelde. Ama karede kesebilirsiniz. Sizler nasıl istiyorsanız öyle dilimleyin. Ben bir kepçe alayım. Kepçemizde güzelce şerbetimizi verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kenarlardan başlayalım ki güzel alsın şerbetini.
Önce dilimlememin sebebi de işte şerbetini güzel alsın diye. Şerbetini söylemiştim. İki buçuk su bardağı klasik su bardağıyla şeker, minik bir limon tuzu attım. üç su bardağı da su koymuştum. on beş dakikada kaynatıp kapattım arkadaşlar. Şimdi hemen çekti bile, görüyorsunuz. Bayağı bir çekti. Bunu da şöyle yan tarafa alalım. Dinlensin şimdi. Servis tabağına bir dinlendikten sonra alırım. Size gösteririm arkadaşlar. Bakın burayı yemeseydim keşke, görünümü bozuldu ama ne yapayım, dayanamadım. Bir parça yedim oradan. Evet arkadaşlar, servis tabağına aldığımda göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, ben çıkardım. Gördünüz mü tatlımızı? Çok güzel. Şerbetini de çok güzel aldı. Tam geldi şerbeti. Şunu şöyle tepsimizden de göstereyim size. Şuradan bakın. Mis gibi oldu. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Biliyorsunuz ben normalde de tadına bakmıştım. Şerbetli daha tadına bakmadım. Şerbetli de tadına bakacağım. Hoşça kalın diyorum. Artık biz gidelim arkadaşlar. Kanalımda kalın. İnşallah beğenerek de izlediğiniz size bir video hazırlamışımdır. Görüşmek üzere. Kanalımda kalın.